Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee şok oldum. Yani Supercell ücretsiz mega kutu vermiş. Ben açtım. Bir, bir part bir açacağım. Bir de part iki açacağım. Yani kutu açılımı diye kaydedeceğim. Ama ben birinci videonun yanlışlıkla kapattım. Ondan hoşçakalın arkadaşlar demeyi unuttum. Şimdi ben ikinci videosunu ana hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar ana hesabıma geçtim. Şimdi ne yapacağım diye soruyorsunuz. Şimdi şuradaki büyük kutuyu açacağım. Ondan Amber'le birkaç maç kazanacağım. Kaç maç? İki. İki maç, üç maç, üç maç. Üç maç birinci olursam yeter. Ben Amber oynayamıyorum zaten. Yener miyim? Yapabilir miyim? Yapamaz mıyım bilmiyorum. Ama böyle gizli. Vaa! Öldü. Az kala ben de öldüm. Tükürseydi ölüyordum. Neyse buraya kadar. Şöyle şuraya da kır. Şuraya da kır. Şuraya da kır. Oradaki kutu var, onları da kıracağım. Oo. Etti sana sekiz yük. Mükemmel, mükemmel. Hayır. Nasıl ölmeyi başardıysam. Neyse yedi kupa. Geriye kaldı. Hmm, on dört kupa. Ya iki kere ikinci olsam yeter. Ya üçüncü ya da ikinci. Üç, üç, ikinci evet. Yok ikinci değil mi? Üçüncü evet. Come on, let's go gang. Gang, gang. Tamam sen kralsın. Hı hı. Darmış. Harbiden adam aşağı. Dersem de. Mesela ben bunu alırsam şimdi ben alırım. Çünkü ben daha fazla yapayım. Canına bakacağım. Canım dört bin. Aramızda bin can fark var. Onun Amber'i kim bilir kaç seviye. on iki az. Ben bunu yaktım mı? Tamam. Yakamadım. Haydi. Abi telefon kasıyor ya. Neyse bir daha deneyeyim. Ona kadar deneyeceğiz. Sabaha kadar deneyeceğim.
Ersin baba. Ersinlere Ersin baba. Türkiye asker oldu. Dünyaya dünya. Abi şunu alak ya. Ölmüyor. Arkadaşlar ben bunu son son maça getirip geliyorum. Arkadaşlar bu arada ben şimdi bir şeye baktım. Bakın çok tatlı bir harita gelmiş. Pikachu haritası. Bak çok tatlı değil mi? Neyse ben ben böyle getirip arkadaşlar şöyle on kupa aldım. Geriye kaldı. Yani son maç. Tekrar bastım. Tekrar şimdi başlayalım. Ya ben videoda kötü oynuyorum normalde. Videoda değil ki az önce ne güzel on kupa aldım beleş. Videoya girdim şimdi kötü oynuyorum. Az önce ben bir tane maçtaydım. Boş boşuna eksi yedim. Nasıl biliyor musunuz? Ben artık duvar arkasındaydım. Brock hile mi nedir? Bak duvar arkasındayken vurdu beni. İki kere. Bir kere de iki kere. Tamam şöyle yedi yükü olduk. Hemen olsun. Seni öldüremez miyim? E, bir kere vursam yeter. O zaman merminin olmasını bekleyelim. Şimdi deneyelim. Hadi. Şimdi tamam öldü. Tamam. Ve ambarımız oldu sonunda be. Ne oldu sanki beş yüz kupalarda oynuyoruz he. Bir kere vursam bunu. Bir, birkaç kere vur. Hayır hayır hayır. Lan deli ettin lan ben. Aldım. Ve on on rütbe. Desene bir de bundan karakter çıkıyor, ben çıldırırım. Hatta ben şunu, şunu da bekle ilk önce şu bir kutuyu açayım. Bir şey çıkmayacağını biliyorum.
Şimdi ben şey alacağım. En çok hadi Pam alacağım. Ve elmas kapmaca gireceğim. Ve arkadaşlar on bin can falan, on beş bin can falan iyileşeceğim. Sonra bir tane daha büyük kutu açacağım. Nasıl? Normalde elli bin can iyileşme. Ama otuz binli falan, otuz beş binli falan iyileşmişim. Yani şu an can iyileşmem lazım. Ulti kastım mı yeter. Lan ben az önce Amber oynuyorum ya. Böyle tutuyorum. Böyle tutuyorum ben. Az önce Amber oynadım ya. Şimdi bin yüz canım harbiden olmadı mı ya? Bir seviye pen bayağı kötü ya. Bak şöyle oynayalım. Ben diyorum neden ateş etmiyor? Aynı neye benziyor biliyor musun? Bir saat amber kasmışımdır. Bir saat amber kasıyorum böyle oluyor. Lan. Ha, harbiden unuttum. Basıyorum. Kartı vurma döverim. Böyle atarız işte. Vur bana bir kere. Ya vurun, gözünüzün önündeyim. Vuran yok mu cidden? Yok, şuraya koyayım bir tanesi. Heh, tamam, vur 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 vur. Vur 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 vur, aferin. Tamam şimdi can iyileşmem lazım. Çabuk taret koy. Sonra biraz daha vuralım. Vurayım. Ya vurun vurun, aferin. Aha. Gecemi gündüzü çözemiyorum. Telif, telif, telif sürmek. Uy çok iyi. Hani ne kadar can iyileştim, bu ara bitti. Bir daha elmas kapmacaya giresim yok. Hop bitti. Ve bir bir bir, bir kutu daha açıyoruz. O şu sezon, sezondan bir kurtulmadık ya. Bir kurtulmadık bu sezondan. sekiz yerde bir şey çıkmadı. Ve seviye yazalım, seviyesi gibi. Tamam. Boyu altı seviye yaptık. Tamam, bu kadar. Amber aldık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.